Esselamu Aleyküm. Üniversiteye geldik de okuduk da ne oldu demiyoruz. Geldik, okuduk. Birçok hocamızdan, derslerimizden bilgi ve tecrübe sahibi olduk. Bunlardan bir ders vardı ki ismi Nesnelerin İnternetiydi. Orada da çok şey öğrendik de sadece bir tanesi neydi? Hadi hatırlayalım. Şimdi internet üzerinden açıp kapatabileceğimiz ya da açıp kapalı olduğunu görebileceğimiz akıllı bir anahtarımız var. Fakat akıllı anahtarın olmasından öte bir özelliği var ki o da ortamdaki nemi ve sıcaklığı ölçebiliyor olması. Yani üzerinde bir de sensör var. Ortamdaki nemi ve sıcaklığı ölçebiliyor. <clears throat> Şimdi bu arkadaş e, internet anahtarı, yani internet üzerinden açılıp kapanan bir anahtar. Markası S on off. Başka bir sürü markalar var. Biz bunu ne yapıyoruz? Nasıl bir bağlantı yapıyoruz? Şimdi şuradan bakın bildiğiniz herhangi bir yerden iki yüz yirmi voltu alıyoruz. Aldık. Bunu da taktık buraya. Şimdi arkadaşlar bu gelen elektrik. Bu da giden elektrik. Yani kontrol etmek istediğimiz cihaz. Genelde mesela bu sıcaklık ölçtüğü için aslında ortamdaki muhtemelen iklimlendirme sistemini soğutma ya da ısıtmayı çalıştıracak ama ben şimdi görsellik amaçlı bir tane lamba bağladım. Şimdi bunun nötrü bakın ortak. Yani ikisinin nötrünü ortak bağlıyorum. Fazın girişini şuradan alıyorum. Şurada zaten L input yazıyor. Şurada da output yazıyor. Girişi buradan aldım, çıkışı buradan aldım. Yani nötrleri ortak bağladım. Fazları aç kapa yapacak bu bizim için. Ee, bunu nasıl kullanıyoruz? Şimdi bunun bir programı var. İnternetten ücretsiz. Bunu telefonumuza kurabiliriz. Nedir bunun programı? eWeLink. S on off programının, e, S, S on off markasının programı. Bakın şunu yükle diyoruz. Benim telefonumda zaten yüklü olduğu için <clears throat> orada yüklü diye gözüktü. Şimdi bunu internetin, kablosuz internetin olduğu bir ortamda kullanmamız bekleniyor zaten. İnternet cihazı olduğu için kablosuz bir internet lazım. Tek ihtiyacımız o. Şimdi eWeLink programını kurduk. Burada. Ee, tabii ki burada normalde bakın şöyle profil diyor. Şimdi buradan çıkış yapabiliriz. Çıkış yapalım. Çıkış yaptım. Yani her seferinde bunu göstermek istemiyorum ama hızlıca söyleyeyim. Yeni hesap oluştur deyip bilgilerimizi girip e-postamıza gelen kodla yeni hesap oluşturabiliriz. Ben hesabımı oluşturdum. Kullanıcı adımı ve şifremi giriyorum. Kullanıcı adı ve şifre çok önemli. Çünkü cihaza internet üzerinden ulaştığımız için bu sistemin e, merkezi serverına bu kullanıcı adı ve e, şifreyle bağlanıyoruz. Birbirimizle de paylaşabiliyoruz bunları. Şimdi bu bir anahtar, akıllı anahtar. Ben bunu internet üzerinden açıp kapatabildiğim gibi buradan da açıp kapatabilirim. Yani e, diyeceğim ama herhalde bir temassızlık oldu. Şu anda elektrik gelmiyor gibi.
Evet, neden gelmiyor elektrik? Normalde şurada bir lamba yanardı. Neyi? Acaba şurada mı elektrik yok? Şurada bir temassızlık mı oldu? Bir bakalım. Bu sağlam, bu da sağlam. Evet, pardon arkadaşlar. Şimdi şurada aslında lamba yanıyormuş ama ben tam karşısından bakmadığım için görememişim. Şöyle bakayım tekrar. Yani çok da yanmıyor gibi ya. Ben biraz önce açtım kapattım. Acaba oradaki ledlerin yerini mi karıştırdım bilemiyorum. Şurada normalde lambalar yanmasını bekliyoruz. Tabi bu sıfır cihaz. Ben çok fazla kullanmadım bunu ama. Her neyse. Şimdi şu sensörümüz. Bunu buraya taktık. Yani ben şurada lamba yanmasını bekliyordum. Belki bunu açtım kapattım ben. Ledlerin yerini kaydırmış olabilirim. Ee... Evet arkadaşlar, biraz önce kutuyu açıp kapatmıştım. Burada iki tane böyle uzun çubuk gibi led var. Onları kaydırmışım. Yana bükülmüş. O yüzden gözükmüyormuş. Kapağını açtım, düzelttim şimdi. Bakın şöyle. Normalde şöyle açınca bakın şurada da kırmızı led yanıyor. Şu da e, ağ bağlantısı aranıyor anlamına geliyor. Şu da bizim sensörümüz. Sensörümüzü de takalım. Hı, şöyle. Evet, yapmamız gereken işlem, kusura bakmayın orada bir ufak bir gecikme oldu. Şimdi programı açtık. Programımızı açtık. Ee, nasıl yapsam? Şunu da şöyle koyayım. Telefonuma yanlarına getireyim. Şimdi şuradan programa e, kullanıcı giriş yaptıktan sonra artı işaretine basıyoruz. Hızlı bir şekilde eşleştir diyoruz. Ama bundan önce bakın şu yanıp sönüyor ya, bu yavaş yanıp sönmeyi hızlı yanıp sönmeye çevirmem lazım. Basılı bekletiyorum. Burası hızlı yanıp sönecek arkadaşlar.
Hı, şimdi hızlı yanıp sönmeye başladı. Şimdi eşleştir diyeceğim. Bir cihaz ekle diyeceğim. Şimdi bu cihazı araştırıyor. Yalnız bana ee, şunu yapmam lazım. Cep telefonumda ortamdaki kablosuz ağa bağlanmam lazım. Bakın benim ortamdaki kablosuz ağım K M Y O iki bin yirmi iki. Ee, öncelikle bu ağı açıyorum. Bu ağı açabilmem için benim okulda şöyle bir işlem yapmam gerekiyor. Bu çoğu yerde gerek yoktur. Ama ben burada bunu yapmam gerekiyor mecburen. Evet, şimdi iki, K M Y O iki bin yirmi ikiye bağlandım. Tekrar programa geliyorum. Bakın şimdi burada K M Y O iki bin yirmi iki çıktı. Ee, devam et diyorum. Kullan, yani hem ağın adını girdim hem şifresini girdim. Cihaz aranıyor diyor şu anda. Ee, bu cihazda bağlanmaya çalışıyor. <clears throat> Ee, şöyle göstereyim. Bakın cihazı buldu. Bu cihazı buldu. Cihazın bilgisini alıyor diyor. Yani ben bu arkadaşın bağlanacağı kablosuz ağın adını ve şifresini buradan giriyorum. Bu telefona girdiğim bilgiyi buna aktarıyor. Bu da internete bağlanıyor. Şimdi bunun ismi ne olsun mesela? Ee, sıcaklık röle diyelim, tamam mı? Yani sıcaklığa göre aç kapa yapacağız. Bunu herhangi bir odaya ekleyebiliriz. Tamam diyorum. Şimdi bakın sıcaklık röle. Şu cihaz diyor ki ortamın sıcaklığı yirmi bir derece. Şu sensörle ölçüyor ortamın sıcaklığını. Nemimiz yüzde otuz beş ve şu anda röle kapalı diyor. Mesela röleyi açalım. Bakın kapatalım, açalım, kapatalım. Şimdi ortamın sıcaklığını ve nemini görebiliyorum. Açıp kapatabiliyorum. Şimdi buradan da açıp kapatabilirim. Buradan da görürüm. Bir de <clears throat> otomatik olarak şöyle diyebilirim mesela. Diyebilirim ki mesela ee, sıcaklık yediden düşükse, yediden demeyelim, yirmi ikiden diyelim. Hani yirmi birden düşüktü ya. on olsun. Kaydet. Şuraya da yirmi beş yapalım. yirmi beşten büyük olduğu zaman cihaz kapansın. Tamam. yirmi ikiden aşağı olduğu zaman, e, açılsın. Çalıştır diyorum şimdi bakın bunu. Şimdi sıcaklık kaçmış bakalım. yirmi bir nokta dokuz diyor. Kaydedememişiz. Şurayı, e, yirmi üçten aşağı ise açılsın diyeyim. Kaydet. yirmi altıdan aşağı ise de kapan, şey, yukarıdaysa da kapansın diyorum. Kaydet diyorum bakın şu anda. Heh. Şimdi ne yaptık? E, bir ayar kurduk. Bu ayarımız nedir? <clears throat> yirmi üçten aşağı düştüğü zaman çalışıyor. yirmi altıdan yukarı çıktığı zaman kapanıyor. Şimdi bunu biraz ısıtalım mesela. Nasıl ısıtırız? Ben bunu mesela lambaya biraz yakın tutsam zaten lambanın sıcaklığı bunu ısıtacaktır. Lambadan oldukça sıcak hava geliyor. Şimdi ee, bu sıcaklık yirmi üçü, özür dilerim, ee, yirmi altıyı geçtiği zaman bu, bu sensör, bu sistem otomatik olarak lambayı kapatacak. Tabi lamba değil de genelde burada ne kullanılmasını bekliyoruz biz aslında? Ee, ısıtma sistemi ya da soğutma sistemi kullanılmasını bekliyoruz. Şimdi ortam ısınıyor bakın. Lamba gerçekten bayağı kuvvetli sıcaklık veriyor. Elimi, elimi, elimi hissedebiliyorum şu anda. Şimdi bu yirmi altı olduğu an e, lamba sönecek. Birazdan zaten geçer tahmin ediyorum. Çünkü bayağı kuvvetli sıcaklık veriyor. Keşke biraz daha düşük sıcaklık ayarlasaydık. Beklememiş olurduk ama neyse, gelmek üzereyiz. Hı. Şimdi söndü. Şimdi ne olacak? Tekrar bu yirmi üçe düştüğü zaman otomatik olarak e, tekrar lambanın yanmasını bekliyoruz. Lamba şurada dursun. Şimdi üfürerek düşürüyorum. Kötü bir yöntem değil mi? Tabi bu bilgi alışverişi internet üzerinden olduğu için çok hızlı bir şekilde e, olmuyor. Yani biraz vakit geçiyor, internet üzerinden bağlanıyor buna. Bakın şimdi dokunuyorum. Açılıp kapanmıyor. Niye? Çünkü otomatiğe ayarladığım için şu anda bunun otomatik soğumasını bekliyor ortamın. Tabi burası ne kadar soğur, yirmi üçe kadar ne zaman düşer onu bilemiyorum. Ortam çünkü çok soğuk bir ortam değil, şu anda sınıf ortamındayız.
Muhtemelen benim nefesim de çok soğuk olmadığı için hızlı bir şekilde düşmüyor. E neyse. Ee, bunu şöyle yapabiliriz. Otomatiği kapattığım zaman otomatik ayarı ne olacak? Ben istediğim gibi şöyle açıp kapatabileceğim tekrar. Durum bundan ibaret. Sağlıcakla kalın. İşimizi güzel yapalım. Bize layık milletimize, devletimize, neslimize, ecdadımıza, kültürümüze layık bir şekilde işimizi en güzel yapalım. Biz iş aramayalım. İş bizi arasın. Eşimiz dostumuz desin ki ya kardeşim işini bu adama yaptırmak lazım. Bak ne güzel yapıyor.